Şu anda çocuklarımız e, arkada da görmüş olacağınız üzere Minecraft Education Edition ile kodlama dersi öğrenmekte. E, Bu ders aracılığıyla birlikte çocuklarımız programlamanın mantığını, e, programlamayı nasıl oyunda uygulayabileceklerini ve Minecraft oyunu ile kodlamayı sevmeye amaçlamaktadır. Buna ek olarak Tinkercad eğitimi, Unity ile iki D mobil veya normal bilgisayarda oyun yapımı eğitimi ve WordPress ile web site programlama eğitimi vermekteyiz.
Daha önce de böyle bir kursa gittiğim için yani burası yani açıkça benim için çok güzel bir yer.
Kod, kod yaparak bulmaca çözüyoruz. Eğitici ve güzeldi. Evet, çok eğlenceli. Zamanın nasıl geçtiğini anlayamıyoruz.